Tasavvuf demek ahlak ve kalp ilmi demek. Kısaca. Ahlak ve kalp ilmi demek. Veya tasavvuf demek kalbi, gönlü, vicdanı, ruhu kötü huylardan temizlemeye çalışmak demektir. Bir misal verelim. Akılda kalan bir misal. Şimdi bakınız, insanın iki yönü vardır. Birisi ruh, birisi beden. İnsan ruh ve bedenden müteşekkil. Dünyada böyle. Tabi bu birliktelik mecburi bir birliktelik. Aslında ruhun yaratıldığı yer, ruhun aslı ayrıdır. Bedenin aslı ayrıdır. Bedeni Allah Celle Celaluhu topraktan yaratmıştır. Sıradandır. Toprağa tükürseniz toprak bir şey demez. Kazsanız bir şey demez. Beden toprağa ait. Sonra ölünce yine toprağa ait olacak. Bu tarafta. Ruh Mevla'dan yaratılmıştır. Mevla'nın nurundan yaratılmıştır. Ruhla beden arasında maddesel olarak veya öz asıl olarak hiçbir alaka yok. Birisi basit, düşük olan topraktan, yok olacak olan topraktan, ama birisi Mevla'nın nurundan yaratılmış. Fakat dünyada mecburiyetten dolayı ikisi bir arada olmak zorunda. Dünyada mecburiyetten dolayı ruh bedenle beraber olmak zorunda. Şimdi bizde ruh beden bir. İkisi beraber. Bakınız, bu beden bazen hastalanır. Nezle olur, grip olur, şöyle böyle. Bu bedenin hastalandığını nasıl anlarız? Şundan anlarız. Beden topraktan yaratıldığından dolayı topraktan gelen her bir şeyden lezzet alır. İşte yediklerimiz, içtiklerimizin ham maddesi neresidir? Toprak. Neden? Çünkü burada bir uyum var. Nasıl bir uyum var? Topraktan gelen beden ve topraktan gelen gıdalar. Topraktan gelen gıdalardan beden lezzet alıyor. Siz ne zaman topraktan gelen bu gıdalar, sofranızdaki bu yemekten, ekmekten lezzet almaz hale geldiğinizde, iştahınız kaçtığında, merdiveni yürüyemez hale geldiğinizde, ki normalde gücünüz var, normal halde bunu yürüyordunuz, normal halde bu yemeği seviyordunuz, yemeği sevmez bir hale geldiğinizde anlıyorsunuz ki beden hasta. Çünkü neden yemeği yemesin? Neden tatlıyı yemesin? Neden pilavı yemesin? Neden iştahsızlık olsun? Neden vücut ateş yapsın? Neden efendime söyleyeyim kısa bir mesafe bile yürümek istemesin? Keyfi yok. Anlıyoruz ki beden hastadır.
İşte aynı şekilde ruh da hasta oluyor. Dedik ki ruh Mevla'dan yaratılmıştır. Mevla'nın nurundan yaratılmıştır. Ruh Mevla'dan, Mevla'nın nurundan yaratıldığı için ruhunda lezzet aldığı şeyler ibadetlerdir. Aslında ruh ibadetten lezzet almalı idi. Abdestten, namazdan, niyazdan, bir haramdan gözünü çevirdiğinde, bir haramdan gönlünü çevirdiğinde ruh sevinmeliydi. Bu ruha güç vermeliydi. Bu ruha enerji vermeliydi. Ama artık ruh öyle bir hale gelmiş ki sen namaz kılmasam olur desen ruh da tamam diyor. Halbuki dememeli. Ruh artık öyle bir hale gelmiş ki abdest almak ona zor geliyor. Yani o kadar seviye inmiş ki abdest almak zor geliyor. Bırakın nafileleri, farzı kılmak zor geliyor. Ruh artık öyle bir hale gelmiş ki normalde göz harama baktığında ruh bundan rahatsız olması gerekirken ruh buna hiçbir tepki vermiyor. Ağızdan çıkan bir kötü sözde ruh buna tepki vermesi gerekirken ruh buna hiçbir tepki vermiyor. Ne olmuş? Ruh hastalandı, ruh düştü. Tepki verecek hiçbir hal yok. Aynı beden gibi. Eğer ruh ibadetlere karşı isteksizse, haramlara düşüldüğünde ruh tepki vermiyorsa aynı beden gibi hastadır. Beden nasıl hasta oluyorsa ruh da aynı şekilde hasta oluyor. Birisinin hastalığı fiziki olarak zayıflık ve iştahsızlık, diğerinin hastalığı ibadetlere karşı gevşeklik ve istikametsizliktir. Tasavvuf kurumu işte meselenin bu boyutuyla ilgileniyor. Dünyadaki zahiri doktorlar bedendeki rahatsızlıkla ilgilenip bununla alakalı fikir, bununla alakalı ilaç geliştirip o insanın vücudundaki mikrobu öldürmeye çalıştığı gibi Allah dostları da manevi alemimize girmiş olan ve bütün programlarımızı, bütün fıtri programlarımızı alt üst etmiş olan manevi virüslerle uğraşıyor. Bunun adı tasavvuftur. Şöyle bir soru çıkabilir. Hocam herkes tasavvufa girmeli mi? Zaten böyle bir şart yok. Bu zaten yanlış bir şey. Fakat hastalığının farkında mısın? Eğer sen bu hastalığını kendin halledebileceğini düşünüyorsan bir sorun yok. Mesela bazı hastalıklar vardır. Biz bunları kabaca halledebiliriz. Nezle. Evde birkaç kalma ilaç vardır, halledersin. Grip. En fazla 10 gün yatırır, sonra kendisi gider. Peki kanservari hastalıklara ne yapabilirsin? Böbrek, ciğer, akciğer, beyin ne yapabilirsin? Hatta insan banyoda bile yıkanırken elinin ulaştığı yer vardır, ulaşmadığı yer vardır.
Sırtını yıkayacağın zaman da şu eline ulaştığı yer bellidir. Bak insan bedenen yıkanacağı zaman da bile tamamen kendini temizleyemiyor. Elinin ulaştığı yer var, ulaşmadığı yer var. Ulaşmadığı yerde yardım istersin. Eğer sen hastalığının gerçekten senin tek başına halledebileceğin bir mevzu olduğunu inanıyorsan sorun yok. Ama en basit nezle gripte bile kimse kafasına göre ilaç almaz. Neden? Acaba bazı ilaçlara alerjin var mı? Bazı ilaçlara alerjin olabilir. Bazı iğnelere alerjin olabilir. Bu mikrop farklı olabilir. Sonra 250 miligram mı, 500 miligram mı, 1 miligram mı? Belki iş haplık değildir, iğneliktir. Bunun bile tespiti var. En basit hastalıktan bahsediyorum. Bakınız bunun için doktora insan gidiyor. Eğer sen manevi hastalığının gerçekten bu kadar bir nezle grip mesabesinde olduğunu düşünüyorsan bir sorun yok. Ama ya öyle değilse? Ya öyle değilse? Bu manevi hastalık, bu ibadetlere karşı isteksizlik, imani noktada en ufak bir sarsıntıda ray değiştirme, şerit değiştirme, sağdan sola, soldan şeride, efendim, soldan sağa veya arabayı takla attırma gibi durum söz konusuysa, işte orada tasavvuf kurumu devreye giriyor. Bir tarikata girip, bir tasavvufa girip Allah dostuna bağlandığın zaman da oradan almış olduğun virt ile beraber kalbindeki daha önce o kalpteki işte kaktüs, o kalpteki çöplüğü her Allah dedikçe, her la ilahe illallah dedikçe onları söküyorsun. Söküyorsun, atıyorsun. Bir insan evi olsa, perdesi kapalı olsa en yazın bile güneş gelse o eve girer mi? Girmez. Girmez. Allah'ın tecellisinin olması için insanın kalp ve gönül gözünün perdeleri açılmalı. Arada o kadar çok perdeler var ki tasavvufa girip bu kuruma müntesip olduğun zaman da her Allah dediğinde oradan biraz açılıyor. Her Allah dediğinde, la ilahe illallah dediğinde oradan açılıyor. Hocam, evde tek başımıza Allah diyelim. Allah Allah'tır. La ilahe illallah, la ilahe illallah. Tasavvufa giren de aynısını söylüyor. Diğeri de aynısını söylüyor. Yahu bir şoförlük için ehliyet almak için bile yanında gösterene ihtiyaç vardı. En basit bir meslek için bile onu gösterene, onu anlatana, onun inceliklerini söyleyene ihtiyaç vardı. Allah'a varmak gibi kutsi ve ulvi bir davada, bir yolda. Ki Allah'a varmak en büyük marifettir, en büyük iştir. Manevi yolda yürümek en büyük iştir. Onun bir öğreten olmaz mı? Öğretensiz o yol gidilir mi?
Arabana biliyorsun, levhaları bile yani ne olur ne olmaz diyorsun, navigasyon cihazını açıyorsun. Halbuki levhalar var. Hadi her gittiğinde sor diyorsun, ben sormuyorum. O navigasyon cihazını adam açıyor. Arkadaşı onu davet ediyor. Ona diyor ki WhatsApp'tan bana konum at. Öyle değil mi? Bak bir konum attırıyorsun, o yol üzerinden gidiyorsun. En bildiğin yerlerde bile. Yani dünyalık yollarda bir sormaya ihtiyacımız var. Anlatana ihtiyacımız var. Levhalara bakıyoruz, aman geçmeyelim diyoruz. EDS'si nerede, radarı nerede, hepsine dikkat ediyoruz da. Allah'a giden manevi yolda ki orada da birçok şeytanın nefsin hileleri vardır. İnsan yani mürşitsiz olur mu? Olmaz. Kıymetli cemaat-i Müslümin, tasavvuf mürşidi taklittir. Ve taklit insanda da fıtridir. İnsan daha küçük yaştan itibaren taklit etme yeteneği onda vardır. Daha küçük yaştan itibaren bakarsınız çocuk annesini babasını taklit eder. Fıtridir bu. Sonra biraz büyür bakarsın hocalarını taklit eder. Sonra yetti mi? Yetmedi. Başlar ben şunun gibi olacağım, ben bunun gibi olacağım. Kendine hedefler koyar. İşte posterler asar falan filan. Taklit kabiliyeti insanda fıtridir. Tasavvufa giren bir insan da mürşidini taklit etmiş oluyor. Aslında tasavvuf zayıfın güçlünün peşinde gitmesi demektir. Bakınız 10.000 kişilik, 20.000 kişilik ordular ne zaman önlerindeki komutan atılır, ondan sonra ordu harekete geçer. Onların önlerindeki cengaver bir komutan, gözünü dişini budaktan saklamayan bir komutan ne zaman atıldığında yüzler binler harekete geçer. Tasavvuf demek zayıf olan bizlerin Allah'a varmış olan güçlü kulların peşinde gitmesi demektir. Tasavvuf demek şeytana ve nefse karşı bizi tetikleyen Allah dostları demektir. Tasavvuf demek gönlü hassas yapmak demektir. Bakınız, görürsünüz dışarılarda kantarlar vardır. Bazı kantarlar vardır, tırları tartar. Bazı kantarlar vardır, onlar gram tartar. O tırların tartıldığı kantarlara siz çıksanız ibre bir milim oynamaz. Çünkü o ona göre ayarlanmış. Tonluk o. Tonluk bir kantarda senin hiçbir orada varlığın belli olmaz. Ama o altıncılardaki hassas kantara, gramlık kantarlara orada efendime söyleyeyim 1 kilo koysan hop çöker. Ne farkı var? Hassasiyet farkı var. Hassasiyet farkı var.
Tasavvuftan önce insanın durumu ile tasavvuftan sonraki insanın durumu arasında eğer gerçekten vazifeni yapıyorsa fark vardır. Ne gibi? Daha önce birçok hatalar ve birçok günahlar, birçok noksanlıklar onun vicdanında bir çırpınmaya, onun vicdanında ben bunu nasıl yaptım, neden yaptım, niçin yaptım, yapmamalıydım gibi bir otokontrole sebep olmazken bir tasavvufa veya bir tarikata, bir Allah dostuna bağlandığında artık o kişi günahi meselelere karşı daha hassas olur. Diğerinde 5 vakit namazı kaçırırken, tasavvuftan önce 5 vakit namazı kaçırırken hiç ırgalanmayan, hiç hareket etmeyen, ibresi vurmayan gönül artık öyle bir hale gelmiştir ki şimdi gece namazına kalkmadığında üzülür hale gelir. Daha önceden birçok günahları yani son, son derece normal gören bir kişi tasavvufa girdikten sonra hasbelkader düşmüş olduğu bir günahı gözünde o kadar büyütür ki. Ne oldu? Kantar değişti. Daha önce kararan vicdan, daha önce kararan gönül öyle bir hale geldi ki her bir oraya konanı yutuyordu. Ama şimdi gönül öyle bir hassas oldu ki en ufak bir şeyde hemen ibre oynuyor. Tasavvufta dikkat edilecek bazı şeyler vardır günümüzde. Tasavvufu dışarıdan eleştirenlerin, gerçi bu tabi ancak cahillerin yapabileceği bir şey olur. Fakat tasavvufu kabul etmeyip eleştirmeyi bahane arayanların bazı söylediği, tasavvufu eleştirdiği şeyler vardır. Şüphesiz her bir kurumun içerisinde hata yapan vardır. Her bir kurumun içerisinde hem çürüğü hem sağlamı vardır. Düşünün, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından hemen sonra yalancı peygamber çıkıyor. Şimdi ne oldu? Peygamber kurumu mu suçlu? Yani cesareti görebiliyor musunuz? Peygamberimizden hemen sonra yalancı peygamber çıkıyor. Gerçek peygamber de hemen sonra. Bundan peygamber kurumu suçlu olamaz. Dolayısıyla tasavvufi kurumların içerisinde de bunu kullanan, istismar eden, hakkını vermeyenler olabilir. Tasavvuf erbabı bazı şeylere dikkat edecek. Şöyle ki, tarikata giren kişi, tasavvufa giren kişi kesinlikle kurtuldum diyemez. Bu çok yanlış bir sözdür. Evet, tasavvufa giren, tarikata giren bir insan, Allah beni büyük bir nimete namzet yaptı. Allah beni büyük bir nimete erdirdi. Büyük bir nimetin içerisindeyim. Rabbime şükür der. Ama kesin kes kurtardım, kesin kes kurtuldum, imanımı kurtardım. Ben bir defa tekkenin çorbasını içtim, suyunu içtim, yemeğini yedim, bana bir şey olmaz gibi sözler yanlış sözlerdir.
Çünkü imani meselede Allah dostları bile son nefesi kurtarıp kurtaramayacaklarından endişe etmiştir. Müminin hali de korku ile ümit arasıdır. Tarikata ve tasavvufa olan sevgimiz, özgüvenimiz asla ve asla imani noktada bizi ben kesin kes imanımı kurtardım seviyesine getiremez. Ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki bu müessesede bulunmam, bu kurumda bulunmamdan dolayı imanım kuvvetlenecek, bana bu kurumda bulunmamın faydaları olacak der insan, bunu bir nimet kabul eder ama kişilerin kendi arasında konuşmuş olduğu biz kesin kes kurtulduk falan filan, bunlar yanlıştır. Veyahut da ibadeti gevşetmeyecek. Öyle şeyhimin bana nazarı yeter, ben tamam falan yere girdim, ibadet etmesem de üstad söz verdi beni işte biz onun falan, böyle bir olay tasavvufta yok. Bu zaten İslam'ın ve şeriatın ruhuna da aykırıdır. Şeyh Efendi, tarikat ibadete takviye için vardır. Var olmayan yapmadığın ibadetleri daha fazla yapman için vardır. Şeyh Efendi toprağa eken gibidir. Onu sulamak kişiye ait. Şeyh Efendi gelir senin durumuna göre, senin konumuna göre, senin gönül bahçene ne ekilecekse onu eker. Cevizse ceviz, fındıksa fındık, mandalin, portakal neyse onu senin gönül yapına göre eker. Ondan sonra o ağacın etrafındaki ayrık otlarını temizlemek, onu gübrelemek, onu sulamak, onu budamak tamamen kişiye ait. Mürşid Efendi toprağa eken gibidir. Mürid ise onu sulayan kişi gibidir. Hakiki tarikatlarda, tasavvuf kurumlarında görülen zuhuratlar, görülen rüyalar, görülen bir takım harikulade haller. Mesela şimdi bunlar anlatılıyor bazen bize. Eğer rüyada görülen şey, adam tesbihini çekiyordu, adam tarikatını çekiyordu, birkaç bir şey gördü. Şimdi bazı mesela Efendimiz'i görenler var elhamdülillah. Bazen de diyorlar, hoca Efendimiz bize biraz, biraz sert baktı, bana sert baktı. Ben de onlara diyorum ki Efendimiz yeter ki rüyamıza gelsin, bize de bir ton sopa atsın. Yeter ki o mübarek gelsin yani. Bir gelsin rüyamıza, bir teşrif etsin. Rüyamıza teşrif etsin de yani bir de onunla dövsün. Yeter ki gelsin. Evet. Görülen zuhuratlar, görülen rüyalar. Bunları internette görürsünüz. İşte falan işte Şeyh Efendi bir rüya görmüş falan. Hiç İslamiyet'le bağdaşan bir tarafı yok. Sünnete bağdaşan bir tarafı yok falan filan. Eğer bir Şeyh Efendi'nin veya müridin görmüş olduğu rüya, o zikirden mütevellit görmüş olduğu zuhurat, Kur'an ve sünnete uygunsa İslam'da değer kazanır. Kur'an ve sünnete uygun değilse İslam'da bir değer kazanmaz. O hususta sorgulanır.
Kur'an ve sünnete uygun olan şeyhin ağzından çıkan, o tasavvufi kurumdan çıkan şeyler Kur'an ve sünnete uygunsa bir değeri vardır. Yok bunda bir hikmet var, bunda sizin bir... Ha öyle bir şey yok İslam'da. Hatta bazı yerlerde biraz sorgulama, efendim üstadım bu yani sizin söylediğin şey kamuoyu vicdanına, sizin söylediğin şey İslam'a, İslami değerlere, Müslümanların değerlerine aykırı. O olmaz. Arada üstadımızın bir bildiği var. Kur'an'da yeri yok. Sünnette yok, icmada yok, kıyasta yok. O zaman bağlamaz. Efendim bu hususta soru soramazsınız, bir hikmet var. Mantığı yanlıştır. Zira Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda şunu görüyoruz. İbrahim Aleyhisselam Allah'ın en sevdiği kullarından ulul azim peygamber. Şöyle diyor. Keyfe yuhyil mevta. Bir peygamberin, yani bir peygamberden söylenmesi düşünülemeyecek bir şey. Mevla diyor ki ya Rabbi ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster. Mevla ona demedi sen nasıl peygambersin bunu bana nasıl sorarsın? Sen nasıl bunu izahını istersin, sen benim ölüleri dirilttiğime inanmıyor musun? Deyip Allah ona hitap etmedi. Peygamber soruyor. Hani sen ben sorsak tamam. Onlarda yakin var. Allah görüyormuş hali var. Buna rağmen bir peygamber Allah'a bunu sorabiliyor. Ya Rabbi ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster. Kalbim mutmain olsun için. Mevla 4 tane kuş. Kur'an-ı Kerim'de geçiyor bu. Sonra o kuşları kesiyor. Ayrı ayrı farklı kuşlar, onları kesiyor. Hepsini karıyor, bir hamur haline getiriyor. Falan yere bırak. Çağır, hepsi senin kesmezden önceki gördüğün hal ile sana gelecek. Hamur haline gelmiş 4 tane kuş. Her şey artık hamur haline gelmiş. Eti, kemiği, her şeyi Allah diriltiyor. Her bir kuş kesilmezden önceki canlı hali İbrahim Aleyhisselam'a geliyor. İbrahim Aleyhisselam bile Mevla'ya Ya Rabbi kalbim mutmain olsun için soruyorum diyebiliyor da bir tasavvufi kurum mümessiline, şeyhine ve üstadına şeriata aykırı bir hareketinde nasıl sorulmaz ki? İslamiyet'e aykırı bir hareketinde üstadım bunu neye binaen, neye uygun, neye kıyasla beraber, Kur'an ve sünnetin hangi bölümüne kıyasla beraber, hangi hikmete binaen yapıyorsunuz diye neden sorulmasın ki?
Ama gerçek tarikatlarda, gerçek tasavvuflarda zaten bunu sormaya gerek kalmaz. Zira onların her bir yaşantısı Kur'an'a ve sünnete uygundur. Efendi Hazretlerimiz mübarek, bu büyük bir sözdür. Bunu herkes söyleyemez. Kainatın diyor efendisinin 4000 sünneti vardır. Bu 4000 sünnetten 4 tanesini bilerek bıraktığımı görürseniz peşimi bırakın. Bu herkesin söyleyebileceği bir söz değildir. Baştan aşağı Kur'an ve sünnet çizgisi içerisinde. Allah Celle Celaluhu sayılarını çoğalsın. Tasavvufta dikkat edilecek meselelerden bir tanesi de şudur ki, cahil sofuluk olmaz. Cahil müritlik olmaz. Tasavvuf ve tarikat kurumları insanın sadece ruh dünyasıyla ilgilenmez. Aynı zamanda onun diğer fiziki dünyasıyla da ilgilenir. İlim ve tasavvuf ikisi beraber olması gerekiyor. Bir adam tasavvuf kurumuna girdi, hala daha 4 sene oldu, 5 sene oldu, Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyorsa orada biraz kendini sorgulayacak. Neden? Çünkü tek kanattır bu. Nasıl insan ruhi temizliğini yapacaksa aynı zamanda insan ibadeti noktadaki yükselişini de yapacak. Tarikata girdin, tasavvufa girdin, hala Kur'an bilmiyorsun. Olmaz, öğreneceksin. Ama orada, ama başka bir yerde. Neden? Çünkü cahil sofu şeytanın maskarası olur. Tesbihini çekersin, tarikatını yaparsın ama namazın farzını, vacibini, sünnetini, müstahabını bilmediğin zaman da farzın olmadıktan sonra zikrin hiç olmaz. İnsan hem tasavvufa girecek, manen kendini geliştirdiği gibi bu aynı zamanda da ilmihal okumak, tefsir okumak, hadis okumak, sohbetlere katılmak, talim, tecvid, kıraatta da kendini geliştirecek. Medreseye gidecek, gelecek. Tasavvufta dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi de kıymetli cemaat-i müslimin, şeyhler yarıştırılmaz. Üstadlar yarıştırılmaz. Benim şeyhim senin şeyhini döver. Benim şeyhim seninkini geçer. Bizimkisi havada uçmuştu. Benimkisi de çifte takla atmıştı. Efendim, benimkisi Karadeniz'in üzerinde yürüdü. Ya o da bir şey, bizimkisi okyanusta yürüdü. Bu şekilde müritlerin üstadlarını güya onları methetmeleri tasavvufta hoş bir şey değildir. Zira kamil manadaki Allah dostlarının müritlerinin uçurmalarına ihtiyaçları yoktur. Mürit demek sabahtan akşama kadar şeyhinden bahseden demek değildir.
Oturuyor adam, şeyhim şöyle yaptı, şeyhim böyle yaptı. Ya şimdi onu bırak sen. Şeyhim şuradan uçtu, buradan kaçtı, benim ayağıma geldi, başıma geldi, tepeme kondu falan filan, camdan uçtu, kapıdan geçti falan. O oradan ayrılana kadar adam. Halbuki mürit şeyhiyle övünen değildir. Şeyhinin kendisiyle övündüğü kişidir. Şeyhin seninle övünecek. Mürşidin seninle övünecek. Bu ne güzel mürit diyecek. Bu ne güzel tasavvuf erbabı diyecek. Sen öyle bir adam olacaksın ki millet senden gelen kokuyla soracak. Sen hangi bahçenin gülüsün? Sen bahçeden anlatmayı bırak. O anlamaz o. Sen öyle bir güzel yolunda bulun, öyle güzel tabi ol ki sana desin ki adam gayri ihtiyari, kardeşim sen bu gücü nereden alıyorsun? Bizim yapamadığımız, yapmaya güç yetiremediğimiz şeyleri sen çok rahat yapıyorsun. Sünnetinde, farzında, gözünü kulağını muhafazada, haramdan sakınmada, takvada bizim çok zor yaptığımızı sen çok kolay yapıyorsun. Hatta sen bunu adet haline getirmişsin. Sen bunu nereden bu gücü alıyorsun diye sana sorsunlar. İşte o zaman mürşidinden haber ver. İşte mürşidi övmek böyle olur. Mürşidi methetmek bu şekilde olur. Mürşidin reklamını yapmak bu şekilde olur. Öyle bir koku al ki üstadından, öyle bir koku al ki cemaatinden, o kokuyu herkes duysun. Hiçbir şey bilmeyen bile desin ki sen güzel bir bahçenin gülüsün.